Efendim devam edelim. Hiç ara vermiyoruz. Şimdi Sevimli Kuklalar Çocuk Tiyatrosu sizlerle olacak ve bir diş masalı müzikaliyle sizlerle birlikte olacaklar. Ekibimize güçlü bir alkış istiyorum sizden. Evet, sizlerleler efendim.
Hoş geldiniz çocuklar, kukla tiyatromuza. Hoş geldiniz çocuklar, hoş geldiniz. Sihirli kuklalarız, masallar anlatırız. Işıklarımız yanar, Oyuna başlarız. Masalımız başlıyor. Hazır olun çocuklar. Hep birlikte görelim bugün neler var. Sihirli kuklalarız, masallar anlatırız. Işıklarımız yanar, oyuna başlarız.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir evde Orhan isminde bir çocuk yaşarmış. Orhan annesi ve babası yurt dışında olduğu için büyük babasıyla birlikte yaşıyormuş. Ve bir gün Orhan uyanmış ve bakalım o gün neler olmuş. Hep birlikte seyredelim mi arkadaşlar? Hazır mısınız? O zaman oyunumuz başlıyor. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ben de çok iyiyim. Okula gitmek için bir an önce hazırlanmam gerek. Elimi yüzümü yıkadım, çantamı hazırladım. Biraz sonra servisim gelir ve okuluma giderim. Gerçi dişlerimi fırçalamadım ama sorun değil. Hem her gün diş fırçalamaya bence gerek yok. Büyük babam dişlerimi fırçalamamın önemli olduğunu söylüyor ama bence bir şey olmaz. Ne dersiniz arkadaşlar? Bir şey olmaz değil mi? Günaydın Orhancığım. Günaydın büyük baba. Hazırlandın mı okula gitmek için? Evet büyük babacığım, hazırlandım. Peki dişlerini fırçaladın değil mi? Hayır, fırçalamadım ama sorun değil büyük babacığım. Dün fırçalamıştım. Bir şeycik olmaz. Olur mu hiç öyle evladım? Dişlerini günde 2 kez fırçalamalısın. Bak sonra dişlerin çürür ve çok ağrır. Dişlerim hiç ağrımıyor büyük babacığım. Sen üzme kendini.
Benden söylemesi oğlum. Dişlerini düzenli fırçalamazsan mikroplar dişlerine yerleşir ve dişlerin çürür. Tamam büyük babacığım, bundan sonra dikkat ederim, merak etme sen. Hadi şimdi hoşça kal. Okul servisim gelmek üzere. Ben aşağıya iniyorum. Tamam oğlum, ben de pencereden bakıyorum sana. Servise binene kadar pencerede bekleyeceğim. Hadi bakalım, güle güle. Hoşça kal büyük baba. Hoşça kalın arkadaşlar. Orhan büyük babasıyla vedalaştıktan sonra okuluna giden servise binmek için aşağıya inmiş. Durakta servisi beklemeye başlamış. Tam o sırada bir adam Orhan'a yaklaşmış ve...
Merhaba delikanlı. Senin ismin ne?
Benim ismim Orhan.
Otobüs mü bekliyorsun sen?
Hayır, okul servisimi bekliyorum ama sizinle konuşamam.
Neden konuşamazsın peki?
Çünkü büyük babam tanımadığın kişilerle konuşma dedi bana.
Büyük babam benimle konuştuğunu nereden bilecek ki?
Bilir. Çünkü ben servise binene kadar pencereden bakıyor. Hem zaten sabah dişlerimi fırçalamadım diye çok üzüldü. Şimdi bir de yabancı biriyle konuştuğumu görürse daha çok üzülür.
Dişlerini fırçalamıyor musun sen?
Yani bazen fırçalıyorum ama büyük babam günde 2 kez fırçalamalısın diyor.
Sen de büyük baban sorduğu zaman fırçaladım dersin.
Nasıl yani? Büyük babama yalan mı söyleyeyim?
Yalan söyle tabii. Böylece büyük baban sana dişlerini fırçalamıyorsun diye kızmaz.
Doğru aslında ya. Yalan söylersem nereden bilecek fırçalamadığımı? Ha işte servisim geldi. Ben gidiyorum.
Unutma sakın. Büyük baban sorarsa dişlerimi fırçaladım dersin, tamam mı? <laughs> Nasıl da kandırdım küçük çocuğu. Yalan söylemenin çok kötü bir şey olduğunu biliyordu. Ama ben onu kandırdım. Nasıl da inandı değil mi çocuklar? Yaşasın kötülük! Yaşasın kötülük! <laughs>
Kötü kalpli adam Orhan'a yalan söyle demiş. Orhan da bir an düşünmüş. Büyük babasına yalan söylerse büyük babası ona dişlerini fırçalamadığı için kızmaz diye düşünmüş. Kötü adam Orhan'ı kandırdığı için çok mutlu olmuş. Ama arkadaşlar, siz hiç tanımadığınız insanlarla konuşmuyorsunuz değil mi? Aman sakın tanımadığınız insanlarla konuşmayın arkadaşlar. Orhan servisine binmiş ve okuluna gitmiş. Okulda arkadaşı Gülten'le karşılaşmış.
Günaydın Orhan.
Günaydın Gülten. Nasılsın bugün?
Çok iyiyim arkadaşım. Peki ya sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim ama biraz aklım karıştı benim yahu.
Neden aklın karıştı peki?
Çünkü büyük babam sürekli dişlerini fırçala diyor. Ama ben fırçalamak istemiyorum ki.
İyi ama bence büyük baban çok haklı. Dişlerini düzenli fırçalamazsan çürürler.
Çürümüyorlar ama. Hem benim dişlerim hiç ağrımıyor ki.
Bak Orhan, ben senin arkadaşınım ve senin dişlerinin çürümesini, ağrımasını istemem. Bu yüzden büyük babanın sözünü dinlemelisin. Yoksa mikroplar dişlerine yerleşir ve onu çürütürler. Hem de dişlerin çürürse çok ağrır. Benden söylemesi.
Anlaşılan duraktaki adam haklıydı.
Hangi adam o? Ne konuda haklıydı?
Sabah durakta bir adam gördüm. Bana büyük baban dişlerini fırçaladın mı diye sorarsa fırçaladım dersen sorun olmaz dedi.
Nasıl yani? Büyük babana yalan mı söyleyeceksin?
Evet, ne olmuş yani? Küçük bir yalan söyleyeceğim. Bunun kimseye bir zararı yok ki.
Yalan söylemek çok kötü bir şeydir ama. Bunu yapmamalısın bence.
Bir şey olmaz. Neyse, hadi ben sınıfıma gidiyorum şimdi. Hoşça kal Gülten.
Hoşça kal Orhan. Ama lütfen kimseye yalan söyleme.